Bunu sonra bir gördüğünde dedi.
Ölmüşlerimizin yıl dönümünde pişi pişiriyoruz. Burada da hamur, mayalanmış hamur. Bir saat önce mayaladık. Hamur olunca da pişiriyoruz. Misafirler gelmeye başladı.
Dağıtılıyor.
İkramda bulunuyoruz.
Dağıtılacak komşulara.
Mahalledeki komşulara dağıtacağız. Ateş yaktık. Kabın içine zeytinyağı koyduk. Zeytinyağı mı, çiçek yağı?
Çiçek yağı.
Çiçek yağı koyduk.
Zeytinyağı yanar.
Zeytinyağı yanarmış. Ölmüşlerimizin ruhuna dağıtacağız. Az sonra da e, buhur yakacağız. Buhur yakmamızdaki amaç da ölmüşlerimizi hoş bir kokuyla karşılamak. Boş dönmüyorlar yani. Ağır mübarek günlerde yaparız. Ağır mübarek gün bizde Perşembe öğlen sonudur. Ona cuma akşamı da deriz. Közü koyduk. Şimdi buhuru koyacağız. At bayağı at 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 at. At, dumanı çıkacak. Ölmüşlerimiz verdiğimiz çöreğe böreğe hayrına geldi. Biz de onları buhurla karşılıyoruz. Tabi görmüyoruz, hayal ediyoruz.
Bir kuruyacak, güzel yanar bu.
Çörek, börek, pişi, tulumba tatlısı, lokma tatlısı yapar dağıtırız. Buhur genellikle cuma akşamı diyeriz, e, perşembe gününe. Ağır mübarek gün. Bir de pazar günü çörek dağılır, buhur dağılır. Cuma günleri aynı zamanda camide çıkışta geçi kesilir. Et yiyemeyen fakirlere dağıtılır. Eskiden öyleydi. Şimdi tabii böyle adetimiz yok, kalktı. Cuma günleri aynı zamanda toprak damların bacalarından aşağı sepet sallanır iple. Sepet yanmakta olan, özellikle kış günleri yanmakta olan bacaya iner. Ev sahibi bir bakar, bacadan sepet indi, içine incirdir, kuru yemiş yani. Kuru yemiş koyar, elma koyar, ayva koyar, ceviz koyar. O zaman e, yukarıdan damın başından da e, Sallayan çocuklar, genelde gençler ve çocuklar yapar bu işi. Toplanışırlar, yerler. Bir de e, yağmur duası vardır. Yağmur duası da tabii ki şimdiki gibi değil, Türk usulüydü. Karaçulha'da çok yapılırdı. E, gençler toplanır. Herkesin elinde bir çan. Koşarlar. Bir evin önüne birikirler. Herkes çanı bir sallar. Ev sahibi dışarı çıkar. Bakmış ki yağmur duacılar gelmiş. E, hemen e, ikramda bulunurdu. E, köylüler en sonunda köylün gençleri toplanır. Bu yiyecekler kendi aralarında yerlerdi. Yağmur duası ise saç ayakları saydın mı, selamı mı aldın mı diye evin anayında e, bağırılırdı. Aynı zamanda çanlar da öterdi. Şangır şangır diye ev sahibi çıkar, bir ikramda bulunurdu söylediğim gibi. Tabi bu benim e, gençliğimde olan. Benimden sonra da pek yapan olmadı. Battal oldu bu adetlerimiz. Böyle e, ben bin dokuz yüz altmış iki doğumluyum. Fethiye Karaçulhalıyım. Emekli öğretmenim. Yanmaya devam ediyor. Evet, buhurumuz yanıyor. Ölmüşlerimize ikramda bulunduk. Daha sonra da buhurumuzu yaktık. Ruhu gelirmiş. Ölülerimizin ruhu gelirmiş. Acaba benim hayrıma bir şey dağıtıyor mu diye. Benim soyum sülalem, oğlum, kızım, gelinim bir hayırda bulunuyor mu diye gelirmiş. Boş dönmesin diye biz de ikramlarımızı yaptık. Buhurumuzu da yaktık.